Merhabalar, bugün de sizlerle çikolatalı sufle yapalım. Bunun için malzemelerimizi sayalım. Şöyle 200 gram bitter çikolatamız var. 4 tane yumurtamız var. Bunun ikisinin sarısını, dördünün beyazını kullanacağız. 1 su bardağı sütümüz var. 1 paket vanilyamız var. 2 yemek kaşığı un, 6 yemek kaşığı toz şeker, 2 tutmaç şöyle tuzumuz var. Üzerini süslemek için biraz kakaomuz var. 2 yemek kaşığı tereyağımız var. Şimdi başlayalım yapalım. Şöyle yapacağınız sufle kaseleri de olabilir. Ben de böyle toprak kaseler vardı, onları güzelce tereyağımızı sürelim her tarafına. Hepsini önce bir tereyağlayalım. Yağladıktan sonra şöyle de toz şekerimizi dökelim, her tarafına gezdirelim. Güzelce. Evet. Sırayla hepsine bunu yapalım. 2 kaşık tereyağımızı koyuyoruz. Unu koyalım. Bir dakika kadar şöyle kokusu çıksın, kavuralım. Un kokusu gidince şöyle soğuk sütümüzü de ekliyoruz. Kaynatmaya gerek yok. Şöyle bir kıvam alsın, topaklaşmasın. Ondan sonra bitter çikolatalarımızla buluşturacağız. Çok çabuk koyulaşıyor. Onun için hızlıca çikolataların üzerine döküp bununla çırpacağız güzelce.
Vanilyamızı da koyalım. 2 fiske tuzumuzu da attık içerisine. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Unumuzu kavuracağımız unu 2 silme yemek kaşığı olacak. Az olacak yani, çok fazla olmayacak. Şimdi yumurta sarılarını koyuyorum. 2 tane yumurta sarısı. İyice çırpıyoruz. Evet, burası hazır. Şimdi yumurtanın beyazını çırpalım. Şimdi yumurtaların beyazlarını önce iyice kar haline gelinceye kadar çırpacağız. Sonra da kaşık kaşık şekerimizi ekleyeceğiz. Çırpmaya devam edeceğiz. Bir kaşık kadar ekledim. Kaselerimizi çok doldurmuyoruz. Kabaracak çünkü. Böyle benim toprak kase olduğu için tepsiye de suyunu koydum. Çatlamasın, patlamasın kaselerimiz. Böyle fırına vereceğiz. 200 derecede 12-15 dakika arasında pişecek. Üzerine biraz kakaomuzu serpelim. Evet. Şimdi de doku testi. Evet, bakın akışkan. Çok güzel bir sufle oldu. Deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.